A yüz bir yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir aktüel ürünlerini resmi kataloğundan sizler için inceliyoruz. Mermer desenli yer sofrası yaklaşık yetmiş santim çapında altmış T L. Birbirinden güzel ürünler var. Çok sayıda, hızlı hızlı geçeceğim. Sonuna kadar izleyin. Sihirli yaprak masa seksen santim çapında üç yüz elli T L. Ütü masası kırk iki yüz yirmi beş santim yüz altmış lira. Strong çamaşır kurutmalığı on yedi buçuk metre asma kapasiteli yüz on T L. Ben küsuratları yuvarlıyorum vakit kaybetmemek adına. beş raflı kitaplık elli altıya yüz yetmiş santim ölçülerinde yüz yirmi lira. Demonte ürünlerdir bunlar, kendiniz kuruyorsunuz. Toka çeşitleri böyle bir stand gelecek yirmi dokuz Nisan'da seç al üç lira. A yüz bir aktüel ürünleri yirmi dokuz Nisan'da soft cam sıvı sabunluk on T L üç yüz mililitre ve rengarenk. Banyo seti yine mermer desenli yüz on lira. Dolap içi asılabilir raf yirmi T L plastik. Organizer çeşitleri var, düzenleyiciler ister kapı arkasına ister farklı duvara altı T L. Telefon priz tutucu bir buçuk lira. Emaye yoğurt tenceresi elli T L yirmi iki santim çapında üç buçuk litre hacminde. Luminarc temperli oval fırın kabı yirmi lira. Mantı kalıbı kırk santim çapında dokuz T L. No Frost saklama kabı üç buçuk litrelik olanı, daha önce küçükleri gelmişti, bu büyük olanı dokuz lira. Yuvarlak mikrodalga tencere üçlü, en üstteki iki litre, en alttaki iki litre, en üstteki yarım litrelik on üç T L. Benekli kapaklı kase üç litre hacminde on üç lira. yirmi dokuz Nisan'da A yüz bir'de trend saklama kabı üçlü, küçükten büyüğe doğru on bir T L. Bu arada videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Trend saklama kabı üçlü ya da dörtlü, hangisini isterseniz beş elliye alabilirsiniz set fiyatı. Çift renkli katlanabilir süzgeç, dolapta yer kaplamıyor, yuvarlak ya da kare on T L. Silikon servis gereçleri, spatula var, fırça var, bir karıştırıcı var altı elli. Ahşap mutfak gereçlerinde de kaşıklar, oklava, havan altı elli. Kulplu kavanoz üç litre hacminde on T L. Kulplu galon yağlık üç litre Winix markasından on beş lira. Harf desenli su şişesi bir litre hacminde yedi T L. Servis seti var ikili, çatalı, kaşığı, büyük tabi bunlar böyle on beş lira servislik ürünler. Rock mutfak makası pembe ve mavi altı T L tane fiyatı. Manuel doğrayıcı pembe renkli olarak yirmi iki elliye A yüz bir yirmi dokuz Nisan kataloğunda sizlerle. Rock meyve bıçağı seti altı tanesi on bir elli. Ayaklı kahve yanı su bardağı altı tane var içerisinde on T L.
Schaefer Chef Mix El Blender seti bin beş yüz watt gücünde iki yüz on dokuz lira. Phantom Cyclone elektrikli süpürge sekiz yüz elli watt gücünde ve tam üç litre toz haznesi kapasitesi var. dört yüz yirmi dokuz lira, siyah ve bakır rengin güzel bir uyumu. Belive markasından kırk beş litrelik midi fırın iki yüz doksan dokuz lira. King'den keyifli elektrikli cezve dört fincan kapasitesiyle seksen lira. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü de yetmiş beş T L, yüz elli kilograma kadar tartabiliyor. Derma şarjlı dik süpürge otuz beş dakikaya kadar çalışma süresi var, altı yüz doksan dokuz lira. Kiwi'nin el mikseri de yetmiş beş T L. Aprilla saç kesme makinesi seksen lira. Seg'den yedi kilogram kapasiteli çamaşır makinesi bin altı yüz doksan dokuz lira. Bir diğer beyaz eşya Seg'den altı programlı bulaşık makinesi de bin dokuz yüz doksan dokuz lira. A plus plus enerji sınıfıyla. Toshiba kırk üç inçlik Full H D Smart L E D T V ise üç bin doksan dokuz lira, kablosuz internet, Bluetooth dahili uydu alıcı özelliği var. Samsung'un kırk inçlik Full H D televizyonu ise iki bin beş yüz doksan dokuz T L. Epson L otuz bir elli EcoTank yazıcı. Yazıcı soranlar vardı, gözünüz aydın, geliyor yirmi dokuz Nisan'da bin dört yüz doksan dokuz T L. Reeder P on üç Blue Max Lite üç gigabayt RAM otuz iki gigabayt dahili hafızalı cep telefonu bin dört yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir bank masa seti altı yüz doksan dokuz T L. Ahşap katlanabilir masa sandalye seti var iki yüz elli liraya. Küçük balkonlar için ideal. Çizgili katlanabilir sandalye de altmış T L. Stefan Zweig kitapları hangisini isterseniz üç liraya alabilirsiniz. Bombeli duvar saati de otuz beş santim çapında yirmi iki lira. Sizce en güzel hangisi? Bence en sağdaki güzel gibi. Soldaki mi, ortadaki mi, sağdaki mi? Yorumlara lütfen yazın. Kadınlar için hasırlı terlik sekiz T L. Bostanım sebze yetiştirme kiti farklı farklı maydanoz, reyhan, roka, domates on beş lira tanesi. Canlı spatifilium barış çiçeği on üç lira. Canlı çiçek şans bambusu kırk beş santim boyunda sekiz T L. Canlı çiçek kalanço dokuz liraya, bu da yine yorumlarda istenen ürünler arasındaydı. Kappa erkek eşofman takımı yüz dokuz lira. Kappa'dan kadınlar için taytlı eşofman takımı ise yüz T L. Kappa erkekler için sporcu tişörtü otuz beş lira. Kappa kadınlar için sporcu tişörtse aynı fiyat otuz beş T L. Doremi Bayan Seamless Spor Büstiyer yirmi beş lira. Doremi kadınlar için Seamless Sport Tight yirmi sekiz T L. Silk Blue'dan kadınlar için sporcu mikro sütyen yirmi T L.
Buldan koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santim ölçülerinde farklı desenleri var, yirmi beş lira. Kilim yüze yüz elli santim ebatlarında otuz T L, banyo için özellikle. Lüks çift kişilik yatak örtüsü takımı yüz yetmiş dokuz lira, renk ve böyle, e, duruş itibariyle benim hoşuma gitti açıkçası. Dertsiz masa örtüsü yüz elli yüz elli santim on beş lira. Sandalye minderi de on T L. Kapitoneli tek kişilik sıvı geçirmez alez on sekiz lira, doksana iki yüz santim. Çift kişilik olanı ise yirmi iki T L sıvı geçirmez alezin. Kapitoneli bir, bir de yastık alezi var. yedi lira da bunun fiyatı. Seyyar ayaklı mangal elli T L. Piknik matı var kırk beş liraya. Turbo kamp ocağı krom kaplı otuz dokuz lira. Orta boy ızgara ise on üç T L. Piknik ürünleri de var. Hamak yüz yirmi kiloya kadar taşıyor, on beş lira. Termo piknik çantası yirmi yedi litre hacminde elli T L. otuz iki parçalık piknik seti ise otuz beş lira. Pirana klavye mouse seti kırk T L kablolu şekilde. Pirana Bluetooth hoparlör ise farklı renklerde altmış lira. Pirana Bluetooth kulaklık seksen T L. Pirana araç şarjı otuz lira, hızlı şarj özelliği var. Pirana duvar şarjı, bunda da hızlı şarj özelliği var, elli T L. Pirana yüksek hızlı U S B kablo on sekiz lira. Philips on bin amperlik taşınabilir şarj aleti yetmiş T L. SanDisk'ten otuz iki gigabaytlık bellek ise kırk lira. Xiaomi sinyal yakınlaştırıcı yüz T L. Ece yelpaze bir yetmiş beş ve son mangal ürünü köfteci maşası beş yirmi beş.